Arkadaşlar, altın analizi gerçekleştireceğiz bugün de. Şimdi ben önceden altın analizini gerçekleştirmiştim. Kanalda bu şekilde bir video var. 31 görüntülenme var. 6 beğenme var. <laughs> Bir tanesi benim. Altın analizi isimli bir video. Burada daha önceden çizmiştik bunun aynısını. Nasıl çizildiğini falan hatırlamayanlar varsa bu videodan tekrardan bakabilirler. Önceden bir önceki videoda hatırlarsanız işte bu seviyelerde 1793 seviyelerinde bir analiz gerçekleştirmiştik ve 1900'e kadar, yani şu seviyelere kadar kanal katlayacağını ve buralara spot altının 1900 seviyelerine kadar gelebileceğini söylemiştik. Tabii bu olası bir hedefti ve çalıştı. Bugün de artık buraya kadar gelince, yani hedefimize, olası hedefimize ulaşınca ben analizimi yenilemek istedim. Bundan sonra neler yapabiliriz, neler yapabilir spot altın, altın yükselecek mi, buradan geri mi dönecek düşüncesine bir bakalım dedim. Öncelikle bu videoyu, yani şu anda bu videoyu izliyorsanız bundan önce bu videoyu da izlemenizi tercih ederim. Çünkü destek dirençlerin nasıl çizildiğini, nereleri çizildiğini eğitim amaçlı ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım. Bunu kapatabilirim. Şimdi yeni analizimize geçelim. Spot altındayız. En baştan söyleyeyim, yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi spot altın analizine geçmeden önce bir haftalık hatırlayalım ne olduğunu. Buradan bir çanak var demiştik ve bu çanak formasyonu şöyle baktığımızda kendisine bir kulp yapmaya çalıştığını söylemiştik. Yani kendine bir kulp yapıyor olabilir demiştik. Şöyle bir kulp ya da şöyle bir şey de olabilir. Yani değiştir bu. Bunun için demiştik ki yani bunun gerçekleşebilmesi için burada kanalı yukarı doğru kırması ve kanalı katlaması lazım demiştik. Kanalı yukarı doğru kırdı. Şuradaki mum sayesinde ve devamında yükseliş gerçekleşti. Bugün de 1900'e kadar geldi. Şu anda 1900'de. Evet, çizdiğimiz noktaya kadar geldi, ulaştı. Peki bundan sonra ne olabilir? Şimdi arkadaşlar bundan sonra önümüzde iki tane senaryo var. Birincisi direnç noktasından geri döner. Ya bu destek noktasına ya da bu destek noktasına kadar iner. Bu çok büyük bir düşüş olur. Bilmiyorum bu kadar gelebilir mi? Buradan ufak bir düzeltme yapıp mesela, yani buradan geri dönüyormuş gibi yapıp buralardan bir yerden tekrardan geri dönebilir. Buralarda formasyon oluşturabilir. Bunun için de küçük küçük ufak ufak destek noktaları oluşturabilirsiniz. Mesela buralarda. Buralardan geri dönebilir diye.
Şimdi ben biraz daha uzun vadeli bakacağım. Birinci senaryomuz arkadaşlar tekrardan buradan dirençten dönüş olabilir. Düşüş olarak, direkt düşüş olarak alacağım. Burada herhangi bir formasyon görmüyorum düşüş için. Düşüşün gerçekleşmesi için de zaten birinci olarak dirençten dönmesi lazım. Yani düşüşün gerçekleştiğini anlamamız için dirençten, yani yuvarlak içinde göstereyim. Şu noktadan, şu çizgi direnç de biliyorsunuz. Bu çizgiden geri dönmesi lazım 1900'den. Aynı zamanda şu desteği de kırması lazım. Böyle bir destek çizersek bu desteğin de aşağıya doğru artık kırılması lazım. Yani baktığımızda buralarda oyalanır falan, belki biraz zaman kaybeder ama bu genel olarak baktığımızda zaten şöyle bir alan oluşmuş. Buradan ya destekli biraz sürüklenerek yukarı 1900 seviyesini kırar ya da arkadaşlar bu desteği de kırdıktan sonra düşüş kesinleşebilir. Peki yükseliş senaryosu olarak ne düşünebiliriz? Yükseliş senaryosu olarak şu anda şu zirveden itibaren çizeceğim. Şöyle çizelim. Şimdi böyle bir direncimiz var arkadaşlar. Bu direnç bir çanak formasyonu oluşturabilir bizim için. Şöyle bakarsak. Şöyle yapalım. Tabii ben bunu biraz daha küçültmek istiyorum. Tamam. Yani tabii genel olarak baktığımızda böyle bir seviye var. Şimdi bu çanak formasyonunun çalışma ihtimali var demiyorum. Olabilir. Çalışmayabilir. Ama biz olası hedefimizi ölçüp şuraya koyduğumuzda bir bakalım ne kadarlık bir yol kat etmesi gerekiyor. Böyle bir olasılıkta. Şimdi bunu kaldırıyorum artık. Bununla bir işim yok. Şimdi öncelikle bu formasyon çalışması için daha çanağın tamamlanmamış kısmının da oluşması lazım. Bu bizim için şöyle bir şey demek. Yani tamam, buraya kadar güzel geldi ama buradan ya geri dönecek ya da yukarı doğru kıracak. Zaten bu direnci, yani şu anda 1900 seviyesindeki direnci yukarı doğru kırarsa buradan bir şekilde bu seviye kaçmış? 1960 seviyesi. 1963, 1960. Buraya bir tane etiket bırakalım 1963 diye. 61, 63. Evet, 1963 seviyesi. Hatta bunu direkt 1963 olarak koyalım. 1963 seviyesini arkadaşlar kırdıktan sonra, bu seviyeyi kırdıktan sonra ne oluyor? Öncelikle bu seviyenin kırılması bizim için aşırı derecede önemli. Neden? Birinci olarak bizim 1900 direncimizi, yani buradan beri gelen olası kanal katlama hedefimizi kırmış oluyor. Bu direnç kırıldıktan sonra arkadaşlar yükseliş trendi devam etmiş olacak. Peki ilk hedef neresi? İlk hedef çanağı oluşturduğu 1963 seviyesi direnci. 1963 seviyesine geldikten sonra bizim karşımıza yine iki senaryo çıkıyor. Bunlardan bir tanesi fiyatın 1963 seviyesini kırması, bir tanesi de 1963 seviyesinden biraz daha düşüp burada bir tane kulp oluşturması. Peki çalışmama ihtimali var mı? Mesela 1963 seviyesine geldi. 1963 seviyesinden aşağıya doğru kırdı, düşüş başladı. Elbette ki böyle bir ihtimal de var arkadaşlar. Yani her zaman çanak formasyonu çalışacak diye bir kayda yok. Böyle bir kural yok. Düşüş de gerçekleşebilir. Bu yüzden şu desteği kullanmanız sizin faydanıza olabilir. Bakın burada bir destek çizdim size. Bu destek önemli bir destek. Burada yükseldikten sonra bakın bir kulp oluşturabilir. Peki bu kulpta kırması önemli mi destek noktasına? Hayır, önemli değil. Burada önemli olan arkadaşlar düşüş trendine girmesini anlamanız lazım. Yani buradan bu şekilde geri de dönebilir. Buradaki kanalın 1963'ten sekip kanalın içine girip, yani şuradaki kanalın içine girip şu şekilde burada da bir kulp oluşturabilir. Yani bunu biz bilemeyiz nasıl yapacağını. O yüzden temkinli olmak lazım. Yani buradan 1963 seviyesinden geri dönerse artık biraz daha işler çığırından çıkmaya başlıyor. Biraz daha karışıyor yani. Çünkü buradan geri dönmesi demek ya kulp oluşturacak demek ki kulpun da ne kadar düşeceğini, ne kadar oluşturacağını bilemeyiz. Ya da buradan düşüş trendine girecek demek. Pullback yapacak diyebiliriz. Bir şeyler olabilir. Yani her şey olabilir. O yüzden dikkatli olmak lazım ama en iyi senaryo, en pozitif senaryo buradaki çanak formasyonunun oluşması ve buranın kırılması. Peki 1963 seviyesinin kırıldığını varsayalım. Arkadaşlar 1963 seviyesi kırılırsa bizim için en güzel senaryolardan birisi çalışmış olur. İlk hedefimiz neresi? İlk olası hedefimiz arkadaşlar 2256 seviyesi diyebilirim. Olası hedef 2256. Buraları 000 yapalım. 2256 bizim olası hedefimiz. Peki bu senaryonun çalıştığını varsayalım. Yani bir şey oldu. Bu gerekirse buraya bir fincan kulp formasyonu yapsın. Gerekirse burayı kırsın, çalıştırsın. Bir şekilde buraya kadar gitti. Peki bundan sonra ne olabilir? Yani haftalıkta bir bakalım. Haftalıkta bizim karşımıza ne çıktı? Bizim daha önceden çizdiğimiz bir çanak formasyonu vardı. Bu çanak formasyonu çalıştı.
Bir tane kulp oluşturdu buna. Yani fincan kulp formasyonu oluşmuş oldu bir nevi. Peki bu fincan kulp formasyonunun hedefi neresiydi arkadaşlar? Ona da bakalım. Ya çok dik çizmişim. Normalde bu kadar dik çıkmaz. Şöyle bir sistemde çıkardı, yukarı doğru düşüyor, çıkar falan. Buradan arkadaşlar 2256 seviyesi kırılırsa hedefimiz, olası hedefimiz diyeyim daha doğrusu, 2995. Ben bunu niye 3000 yapmadım? <laughs> 3000 yapalım bunu. Evet. Böyle kalsın. Yani 3000 artık yani oraya kadar geldiyse 3000 olsun yani, ne diyeyim. Şimdi burada arkadaşlar baktığımızda bir kulp formasyonu oluşur, fincan kulp formasyonu oluşursa ki bu kadar dikine bir formasyon oluşmaz tabii. Bu yatay yatay düşe kalka. Aynen buradaki düşüş trendi gibi bakın biraz düşmüş, yükselmiş, düşmüş, yükselmiş, düşmüş, yükselmiş, düşmüş. Burada da bayağı artık pozitif trende girmiş. Bu şekilde ilk önce 1963'e gelmesi lazım. 1963'ten 2256 direncine gelmesi lazım. Burayı da kırdıktan sonra artık 3000 düşünülebilir. 3000 olur mu ya? Çok yüksek bir seviye diyeceksiniz ama yani spot altının bakın sadece 2009'da tabii burada bir ekstra mum bir olay var, pandemi var ama yükselebiliyor yani, olabiliyor böyle şeyler. Bakın başka bir şey olur veya hiçbir şey olmaz. Kendi kendine yavaş yavaş aylara, yıllara dağılarak da yükselebilir. Yani şöyle yavaş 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 belki 2023'e kadar düşe çıka yükselebilir yani. Bu olabilir. İlla bu yıl olacak diye bir şey yok. Yani bunu kimse bilemez. Peki haftalıkta trend ne durumda? Ona bir bakalım. RSI'ye bakmak istiyorum ilk önce. Bir uyumsuzluk var mı diye. Hiçbir sıkıntı yok. Yani RSI bakımından. Aslında uyumsuzluk olabilir. Ama şu an net bir uyumsuzluk olduğunu söyleyemem arkadaşlar. Yani baktığımızda eğer buradan bir aşağıya dönüş olursa bakın RSI kafasını şöyle bir bükerse arkadaşlar, böyle bir hareket oluşursa ve burada da böyle bir hareket gelirse devamında biz o zaman şunu yaparız. Yani burada böyle bir uyumsuzluk var mı? Yok ya, burada bir uyumsuzluk yokmuş arkadaşlar. Pardon, ben yanlış görmüşüm onu. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Uyumsuzluk yok. Yani şu anda net bir uyumsuzluk yok. MACD'nin haftalıkta birkaç hafta önce al dediğini görüyoruz. Bakın birkaç hafta önce şu mumda neredeyse al demiş. RSI şişmemiş, daha 70'i geçmemiş bile. Çok rahat bir şekilde ilerliyor. Yavaş yavaş. Şöyle bir destek noktası çizebilir miyiz? Buradan bir şey çıkar mı işimize yarayan?
Yani bakın burada mesela buraya deyip buradan böyle gelip şöyle bir hareket yaparsa bu ne olur? Bakın buna günlükte bakmak istiyorum da hareketli ortalamalar ne durumda? Hareketli ortalamalarda bir al var mı? Yani o kadar karışık ki şu anda ekran. Hiçbir şey göremiyorum ama. Evet, al gelmiş arkadaşlar. Hareketli ortalamalarda haftalık al var. 8 günlük hareketli ortalama mavi renk. 20 günlük hareketli ortalama turuncu. Parabolik sar gibi boncuk boncuk olan hareketli ortalamamız 50 günlük. Kırmızı da, yani koyu kırmızı da 200 günlük hareketli ortalama. Şu anda 8 günlük hareketli ortalama yani mavi, turuncu hareketli ortalama yani 20 günlük hareketli ortalamayı yukarı doğru kesmiş. Bir günlüğe alırsak bakın şurada bir şunları kapatayım da iyice karışmasın, zaten pozitif trend. Değil mi? Bir aksilik yok. Arkadaşlar şu anda fark ettim. Günlükte bir Golden Cross gelmiş. Bu bugün mü gelmiş? Bugün diyebiliriz. Bir Golden Cross gelmiş arkadaşlar. Hatta ben bunu şöyle kendi indikatörümle de bakmak istiyorum ama. Evet, bakın burada bir Golden Cross gelmiş. Bugün gelmiş. Yani bu Golden Cross'la birlikte dediğim senaryo gerçekleşebilir mi? Bakmak lazım. Tamam, haftalıkta çizdiğimiz bir grafik var. Bakın böyle bir şey çizdik. Bu desteği tekrardan değmek isteyebilir mi diye. Yani şuna değmek isteyebilir mi diye. Bakın günlükte baktığımızda o destek seviyesi bize neyi oluşturuyor? Buradan bir kulp formasyonu oluşturabiliyor. Bakın burada bir fincan. Bu da bir kulp olup zamanla arkadaşlar. Burada tabi haftalıkta çizdiğim için çok güzel olmamış da yani şöyle bir hareketle burada da bir tobo yaptık ama böyle bir hareketle artık mesela örnek veriyorum. Burada bir fincan, şurada da küçük bir kulp formasyonuyla bu işi tamamlayabilir. Bakın böyle. Fincan kulp formasyonu da olabilir. Yani düşünmek lazım. Yani bizim için şu an önemli olan şunu kaldırayım. Çok karışık oldu burası. Bu neydi acaba? Bunu da bilmiyorum. Neyse. Şimdi baktığımızda genel olarak arkadaşlar şu anda bizim için önemli olan şey buradaki direncin kırılıp kırılmaması. Burada birçok senaryo konuştuk ama yani bunların hepsinden önce şu anda 1900 seviyesinin kırılması lazım. Belki bu direnç kırılamayacak ve buraya kadar düşecek. Bunu görmek lazım işte. Bunu beklemek lazım. Hareketli ortalamalarda dediğim gibi bir Golden Cross var.
Günlükte RSI falan çok iyi durumda. Herhangi bir uyumsuzluk yok. MACD'de momentum bugün de çok güçlendi. Genel olarak güzel. Yani şu anlık bir sıkıntı yok ama olmayacak anlamına da gelmiyor. Bakarsanız yarın pat diye bir düşüş gelir. Aynısını bizim kendi altın birimimiz, yani altın gram altın Türk lirası parametresi içinde söyleyebiliriz hemen hemen. Bir önceki videoda demiştim ki bu sarı direnç kırılırsa çok güzel yerlere gider demiştim. Bakın sarı direnç kırılmış, belki de tekrardan 541 seviyelerine kadar, 540 seviyelerine kadar gidecek. Bilemeyiz. Ki burada da bir yani şöyle bir ne denir buna? Çanak formasyonu oluşabilir arkadaşlar. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Bakın böyle bir olası bir hedef koyarsak 6888 diyebiliriz. Olası hedef diyelim biz buna. Ya bunun gelişmesi, bunun bir zamana bağlı olarak bakmak lazım. Genel olarak altın yorumum bu şekilde. Bir önceki videoda doları da analiz etmiştik. Acaba dolar ne olacak diye. Dolar şu anlık aynen duruyor. Bir yükselen üçgen formasyonu var olası hedef. Bir de ikinci senaryo ters fincan kulp formasyonu var. Olası hedefi de 7752, yani dolar 7,5 olabilir gibisinden bir olası hedef var. Ya da 913 seviyesine çıkabilir diye. Ya spot altına 1900'ü takip ediyoruz arkadaşlar. Şu anlık bu şekilde. Söylediğim her şey eğitim amaçlıdır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Hedefler olasıdır. Bol kazançlar.